Herkese merhaba arkadaşlar.
Alo merhaba.
Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hiç hiç balonu patlatmaca oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ayaz başla bakalım. Ay ben kulaklığımı kapattım.
Evet, şimdi sıra Eylül'de. Ayaz bir tane balon patlattığı için e, Ayaz cezaya daha yakın. Cezamız acı biber, para ödülümüz iki yüz T L. Bakalım ödülü kim kazanacak? Ayaz şimdi biraz yakın.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hadi Eylül, sıra sende bakalım, başla. Aferin.
Şimdi ben de.
Şimdi İkra'da sıra.
İkra'da ya. İkra geç bakayım.
Herkes sırasını takip ederse daha güzel olur.
Şimdi ben de İkra'da patlatma, şimdi Ayaz'da.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Al kulaklığım çınlamadı.
Ayaz sen cezaya
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
yakınsın. Hadi bir tane daha balon koyalım.
Cezayı yedi.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi Ayaz'da.
Devam ediyoruz. Sıra Ayaz'da.
Yani ters bastırıyorsun ha. Yeah!
Okay, yes. Tövbe estağfurullah, bakın İngilizcem benim çok iyidir. Bana kullandırtmayın. Bütün videoyu İngilizce yaptırtmayın bana.
Ben de. Ben kazanacağım değil mi? Yes! Be İkra'da.
Korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş ayı yavaş.
Yiyecek.
Tamam, sıra Ayaz'da.
Ben de. Burada mı? Bilmiyorum valla. Burada mı? Bilmiyorum valla. Ben bilmiyorum. Geç.
Tamam, sıra Eylül'de. Ayaz.
Ayaz.
Ayaz orası yasaklı bölge Ayaz.
Şimdi İkra'da. Ben ben de.
Ay bak. Yapmayın öyle birbirinize.
Ayaklarımı birleştirdim.
Tamam.
Ayaz'da.
Sıra Ayaz'da, hadi Ayaz.
Ayaz'ı alalım buraya.
Ayaz patlatacak mı? Yoksa?
Yok.
Ayaz patlatmadı. Ayaz orası yasak ama amcam.
Bakın bakıyorum. Ben. Şimdi İkra'da. İkra'da.
Üç.
Şu Ayaz'da. Burada burada var. Bilmiyorum. Bir tane. Kaç? Bir tane. Tamam.
Tamam.
Patladı.
Tamam ama bu tarafa geçmek yasak ki.
E şimdi ben kazanacağım değil mi? Acaba birini al.
Tamam, devam edelim sen.
Acaba kim patlatacak? Ablam. Patlatmadım. Ben de. Üç iki. İkra patlatacak.
Bakalım kim patlatacak.
Olur değil. Ben de. Hadi. Hadi. Patlat. Patlatmadım.
Ben de. Evet.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Evet.
Buraya patla.
Oyunumuzun kaybedeni Ayaz oldu.
Ayaz ver. Ama yemem.
Kazanan İkra ile Eylül oldu.
Ben yemem onu.
O yüzden Ayaz Berk acı biber yiyecek.
Yemem ama yemem.
Ama
A few moments later.
Eylül ve İkra ikisi yüzer T L kazandı.
evet, bu da sizin para ödülünüz.
İkinizin ortak, tamam mı onlar? üç.